Sıramızın sonuna geldik. Son noktalara da batıyoruz, kaydırma yapıyoruz. Burada bakın bir alt sırada detaylı olarak anlatmıştım. En soldaki kanada batıyoruz. Şöyle önden baktığımız zaman şu nokta. Bakın buradan gelen kısım. Bu noktanın olduğu en soldaki noktaya da batıp ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Ve hafif ilmeğimizi esnetip örgümüzü çeviriyoruz. Yine bakın bu sırada daha net belli aslında sık iğneler. V şeklinde duran nokta, ilk nokta bizim ilk sık iğnemiz. İkincisi burası. Bu sık iğneler V'lerden oluşuyor bu şekilde. Bakın çift olan noktamız. Şimdi burada ilmeğimizi hafif esnettik. Sık iğnenin ilk gelen sık iğnenin yine orta kısmına batıyoruz. İlmek çıkardık. İki tane ilmeğimiz var. Tığımızdan ilmeklerimizi çıkardık. Öndeki ilmeğe batıyoruz önce tığımızla. Sonra arkadaki ilmeğe. Arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin içinden geçiriyoruz. İlk sık iğneyi bu şekilde oluşturduk. Şimdi bir sonraki sık iğnenin tam orta kısmına batıyoruz bu noktada. Tam ortasına batıyoruz. Arkadan bu şekilde çıkması gerekiyor. İlmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Şimdi çift olan noktaya geldik. Burada çok basit bir teknik kullanacağız. Çiftimizin bakın ikinci sırada sağ tarafına çift batmışız. Şimdi bu çiftin sol tarafına, yani ilkine değil ikincisine çift batarak. İlk sırada çiftin ilkine çift batmışız. Şimdi ikincisinde ikinci sırada, yani bir sonraki çifte ilkine değil ikincisine çift batacağız. Bir sonraki sırada çiftin ilkine çift batacağız. Bir sonraki sırada çiftin ikincisine çift batacağız. Yani bir sıra ilkine batacağız, bir sıra ikincisine, bir sıra ilkine çift, bir sıra ikincisine şeklinde artırma yapacağız. Şimdi burada ilkine tek batıyoruz. Bir tane sık iğnemizi ördük. Şimdi ikinciye iki tane sık iğne örüyoruz. Bir, tekrar aynı boşluğa, ikinci sık iğne. Şimdi bir sonraki çifte kadar devam ediyoruz. Bundan sonraki mantık daha kolay, daha net anlaşılacaktır. Şimdi çiftin olduğu noktaya geldik. Bir alt sırada çiftin ilkine çift batmışız. Şimdi ikincisine. İlkine tek batıyoruz. İkincisine iki tane.
Ve devam edeceğiz tek örerek çiftli noktaya kadar ilerleyeceğiz. Şimdi şu teklere batıp çift olan noktaya kadar devam edelim. Çiftin olduğu noktaya geldik. Alt sırada bakıyorum. İlk çifti ördüğüm noktada ikincisine çift batmışım. Şimdi ilkine çift batarak artırmayı yapıyorum. İki tane sık iğnemizi ördük. Şimdi bir sonrakine tek, ta ki diğer çifte kadar tek örerek ilerliyoruz. Başak modeli veriyoruz. Sık iğne örmeye devam ediyoruz. Şimdi tekrar bakıyorum. Çiftimin alt sırada ikincisine çift batmışım. Şimdi ilkine çift batacağım. Tekrar aynı boşluğa çiftimizi ördük. Şimdi kaldı 1, 2, 3 tane sık iğne. Hemen bunları da tam orta kısımlarına batarak sık iğnelerini örüyorum. 2 ve son nokta. Son nokta bakın böyle diğer sık iğnelerden farklı. Şu şekilde batıp ilmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Tekrar ilmeğimizi hafif esnetip örgümüzü çevirdik. Yine bize doğru bakan tek kanada batıp ilmek çıkarıp kaydırma yapıyoruz. Bir sonraki noktaya batıp tekrar kaydırma. Yine kaydırma sırasını aynen tekrar ediyoruz. Şimdi bu şekilde kaydıralım. Tekrar dönüşü birlikte yapalım. Geldik. Son başak noktası olan tek kanada batıp kaydırdık. Şimdi en soldaki nokta. Bakın burada devam eden şu en soldaki noktaya batıp ilmek çıkarıp tekrar kaydırmamızı yaptık. Tekrar ilmeği hafif esnetip örgümüzü çevirdik. Bu noktada yine ilk gelen sık iğnenin boşluğuna batıp ilmek çıkardık. Bıraktık ilmeklerimizi. Önce öndeki ilmeği, sonra arkadaki ilmeğe, arkadaki ilmeği önden geçirip ilk sık iğnemizi oluşturduk. Şimdi bir sonraki noktaya batıp sık iğne, çifte kadar devam ediyoruz. Bir sonraki noktaya batıp 3 tane sık iğnemizi ördük. Şimdi çift noktaya geldik. Bakıyorum bir alt sırada birincisine değil ikincisine batarak çiftimi oluşturmuşum. Şimdi bu çiftimin ilkine batarak çiftimi oluşturacağım.
Bir tekrar aynı noktaya batıp ikinci sık iğne ve devam ediyorum. Bir sonrakine tek batıyorum. Ta ki diğer çifte kadar. Bu çifte kadar tek batarak ilerliyorum. Çiftimin olduğu noktaya geldim. Yine alt sıraya bakıyorum. Çiftimin ikincisine batarak burada çift örmüşüm. Şimdi bu çiftimin ilkine çift batarak devam ediyorum. Şöyle baktığınız zaman artırma mantığını çok rahatlıkla anlayabilirsiniz. Bu noktada şöyle tuttuğumda ekran görüntüsü de alabilirsiniz. Eğer penye iple çalışıyorsanız bunu çok rahatlıkla yapacaksınızdır. Şimdi devam edelim. Bir sonrakine tek batarak devam edeceğiz. Çift noktaya geldiğimiz zaman burada yine birlikte örelim. Çiftimizin olduğu noktaya geldik. Bir alt sırada bakıyoruz. Çiftimizin ilkine çift batarak başlamışız. Şimdi ilkine değil ikincisine çift yapacağız. Şimdi ilkine normal batıp sık iğnemizi örüyoruz. İkincisine batarak çift örüyoruz. Tekrar aynı noktaya. Ve burada tek batarak devam edeceğiz. Yine alta bakacağız. İlkine çift batmışız. Bu sırada ikincisine çift batarak bu noktada artıracağız. Ve son tekle artık teklere batıp sıramızı tamamlayacağız. Sıramızın sonuna geldik. Burada da yine çiftimizi battıktan sonra burada 3 tane tekle bitireceğiz. 2 tekimizi yaptık. Şimdi son noktaya birlikte batalım. Bakın burası. Yine aynı şekilde son noktaya batıp sık iğnemizi örüyoruz. İlmeğimizi hafif esneteceğiz. Tekrar dönüşümüzü yapacağız. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 sıra artırma örerek devam ettik. 4 noktada artırma yaptık burada. Yerlerimizi belirgin hale getirdik. 4 noktada artırmamız var ve 4 sıra artırdık. Eğer sizler çantanızın sapı büyükse bu noktada şimdi kaydırma yapacağız ve artık eksiltme sırasına geçeceğiz. 5. sıradan sonra artık eksiltmeye başlamış olacağız. Ama çantanızı daha büyük yapmak istiyorsanız eğer bu artırma sırasını istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Ben 4 sıra yaptım ama sizler 6, 7, 8 yani çantanızın yani sapının büyüklüğüne göre ve ipinizin inceliğine, kalınlığına göre bu sayıları daha fazla yapabilirsiniz. Şimdi İlmeğimizi hafif esnettik. Yine örgümüzü çeviriyoruz. Gelen ilk noktaya tek kanada batıp ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Bu sırada da yine değişen bir şey yok. Her birine bir kez batarak bu şekilde kaydırmaya devam edeceğiz. Son noktaya geldiğimizde birlikte örelim. Kaydırma yaparak sıra sonuna kadar ilerledik. Şimdi burada iki tane noktayı bırakacağız. Bakın kaydırmaya devam ediyoruz. Son iki noktaya kaydırmayacağız. Şu son nokta, bu sol kanada battığımız nokta. Bunu mutlaka sayacağız. Bu birinci nokta, bu da ikinci nokta. Bu iki noktayı örmeyeceğiz. Yani kaydırma yapmayacağız. Şimdi son noktamıza da batıp kaydırmamızı yaptık. Şimdi bir sonraki noktaya bakın, bu başak şeklinde duruyor. Diğeri de bakın zincirli bir yapısı var ve soluna batarak burada kaydırma yapıyorduk. Şimdi bu iki noktayı burada bırakıyoruz. Çünkü eksiltme yapacağız. Eksiltmeleri de böyle 2 2 bırakarak devam edeceğiz. İki tane noktayı burada, iki tane noktayı bırakmış olduk. Son kaydırmadan sonra yine ilmeğimizi hafif esnetiyoruz ve bu şekilde örgümüzü çeviriyoruz. Bakın önden baktığımızda daha net görünüyor. Birinci sık iğne, şöyle gösterelim. Birinci sık iğne ve burada ikinci sık iğne, yani iki tane sık iğneyi bırakmış olduk. Örmedik, üzerine kaydırma yapmadık. Şimdi burada üçüncü sık iğneye bakın, bir iki tane sık iğneyi bıraktık. Üçüncü sık iğnenin içerisine batıyoruz. Tam orta kısmına bu şekilde ilmek çıkardık. Tığımızdan alıyoruz. Önce öndeki ilmeğe, sonra arkadaki ilmeğe batıyoruz. Arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin içinden geçirerek ilk noktamızı örmüş olduk. Şimdi bir sonraki noktaya batıyoruz. Bakın artırma noktası. Burada yine artırma yapacağız. Artırmalar yine aynen devam edecek. Ta ki bitene kadar başta ve sonda böyle iki tane sık iğne bırakacağız. Şimdi başta böyle bıraktık. Şimdi artırma noktasındayız. Alt sırada bakıyorum. Çiftin ilkine batarak çift örmüşüm. Şimdi ikincisine batarak çift öreceğim. İlkine bir tane sık iğne ördüm. Şimdi ikincisine iki tane sık iğne örüyorum. Bir, tekrar aynı boşluğa 2. İki tane sık iğnemizi ördük. Şimdi devam ediyorum normal örmeye. Burada örüp geleceğim ta ki çift noktamıza kadar. Kesmeden devam edelim.
Yine bakın çiftime bakıyorum. Alt sırada ilkine çift batmışım. Şimdi ikincisine çift batıyorum. İlkini tek ördüm. İkincisine çift, iki tane ördüm. Yine devam ediyorum burada. Tek batarak devam edeceğim. Çifte geldiğim zaman bakıyorum burada alt sırada ikincisine çift batmışım. Sonra burada ilkine çift batarak burada öreceğim. Devam edeceğim. Yine burada bakın çift noktaya geldiğimde ilkine çift batarak ilerleyeceğim. Sonra iki tane sık iğne bırakacağım. Şimdi burada aynen artırma mantığıyla devam edip gelelim. Sıra sonunu birlikte örelim. Sıramızın sonuna geldik. Çiftimizi ördük. İlkine çift batarak iki tane sık iğne ördük. Şimdi burada son iki tane sık iğneyi bırakacağız. Bakın burada tek örerek devam ediyoruz. 1, 2 tane sık iğnemizi örmeyeceğiz. Bir sonrakine de batıyorum. Çiftten sonra iki tane sık iğne örmüş oldum. Buradaki iki tane sık iğneyi örmedim. Şimdi tekrar ilmeğimi hafif esneterek örgümü çeviriyorum ve kaydırma sırasına geçiyorum. Bu kaydırma sırası hiç değişmiyor. Bu şekilde kaydırma yaparak devam edeceğim ta ki sıra sonuna kadar. Kaydırma noktamızın son kısmına geldik. Şimdi burada yine iki tane nokta bırakacağız. Yani iki tane sık iğne bırakacağız. Eksiltme yaparak devam edeceğiz. Şimdi şöyle baktığımız zaman önden daha net anlaşılıyor. 1 ve 2 tane sık iğne bırakacağız. Burada batacağımız şu son nokta kaldı. Bu son noktaya da batıyoruz. İlmek çıkardık ve diğer ilmeğimizden kaydırdık. Bakın batacağımız bir nokta ve en son batacağımız şu son nokta. Normalde buraya batıp kaydırmaya devam ediyorduk. Ama burada 1, 2 tane sık iğne bırakmış olduk. Yine kaydırma yaparken 2 tane sık iğne bırakıyoruz. İlmeği hafif esnetip örgümüzü çeviriyoruz. Önden baktığımızda daha net anlaşılıyor. 1, 2 sık iğneyi burada örmemiş olduk, eksiltmiş olduk. Şimdi çiftin olduğu nokta ilk başlangıç noktamız. Çiftin ilkine batıyoruz. Bu şekilde batıp bu noktadan ilmek çıkardık. Tığımızdan ilmeklerimizi çıkardıktan sonra önce öndeki ilmeğe, sonra arkadaki ilmeğe batıp arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin içinden geçiriyoruz. Bu ilk nokta aslında artırma noktası. Bakın alt sırada ilkine çift batmışız. Burada. Özür dilerim, ikincisine çift batmışız. Şimdi ilkine çift batmamız lazım ama burada başlangıç noktası olduğu için bu noktaya ilkine çift batmayacağız. Burada ikincisine çift batacağız. Şimdi bir sonraki noktaya batıp bu noktadaki artırmayı yapıyoruz. Normal sık iğne, tekrar aynı noktaya batıp İkinci sık iğnemizi örüyoruz. Şimdi tek örerek devam edeceğiz. Çiftin olduğu noktaya geldiğimizde yine aynı mantıkla çiftimizi batacağız. Bakalım. Burada ikincisine çift batmışız. İlkine çift batarak devam edeceğiz. Sonra tek öreceğiz. Yine burada çiftin olduğu noktaya çift batacağız. Bu kez ikincisine çift batacağız. Sonrasında yine devam ederek buradaki son çifte kadar örüp gelelim. Bu noktaya kadar umarım anlaşılmıştır. Şimdi devam edelim. Şu son noktayı yine birlikte örelim. Son noktaya geldik. Çiftimizin olduğu noktadayız. Bakıyorum. Alt sırada ilkine çift örmüşüz. Şimdi ikincisine çift öreceğiz. Artırmalar yine aynı mantıkta ilerliyor. Şimdi ikincisine çift batıyoruz. Ve burada son iki tane sık iğnemiz kalıyor. Bakın sonuncusu bu, diğeri de bu. İki tane sık iğne bırakıyoruz. Bunları örmeyeceğiz. Şimdi yine ilmeğimizi esnetip örgümüzü çeviriyoruz ve kaydırma sırasına geçiyoruz. Tekrar aynı şekilde kaydırıyoruz. Kaydırmayı yaptıktan sonra burada son iki tane sık iğneyi kaydırmayacağız. Son iki tane sık iğneye batıp kaydırma yapmayacağız. Burada yine iki tane, burada alt sıralarda olduğu gibi bu iki sırayı birlikte ördük. Burada yine iki tane ilmeği bırakıp iki tane sık iğneyi bırakıp devam edeceğiz. Bu ördüğümüz şu ilk artırma noktası bu sırada bitti. Artık bu noktaya battığımızda artırma yapmayacağız. İki tane bakın çifte denk geliyor. İki tane sık iğneyi bırakacağız. Üçüncü nokta burası olacak. Bu noktaya batıp buradaki ikinci çift noktasına gelip artık bu sıradan sonra bu iki noktada, yani şu iki noktada artırma yapacağız. Bu sırayla beraber sizinle şu ilk artırmaları bitirmiş olduk. Hep 2 2 2 eksilterek devam ediyoruz. Bakın burada yine 2 2 şeklinde. Burada iki sıra birlikte eksilttik. Başta ve sonda iki tane sık iğne bırakarak eksiltmeye devam edeceğiz. Başta 4 sıra artırarak ördük. Bakın 1 2 3 4 sıra artırarak ördük. 2 sıra eksiltmeyi beraber yaptık. Şimdi bu 2 sıra eksiltmeyi 6 sıraya tamamlayacağız. 4 sıra daha öreceğiz. Aynı mantıkla. Burada dediğim gibi dikkat edeceğimiz en en önemli nokta çift noktası, yani şu ilk artırma noktası, buradaki çift noktası bitiyor artık. Sadece artırma yapacağımız bu sıradan sonra şu iki nokta kalıyor. Bu iki noktada çiftleri gördüğümüz noktanın ilkine ya da ikincisine sırada nasıl denk geliyorsa çiftin olduğu noktalara çift batarak bu iki noktada artırmaya devam edeceğiz. Bu köşede dediğim gibi çiftler bitmiş oldu. Çift sıramız bitti şu ilk başlangıçlarda. Ortadakiler devam ediyor. Çiftleri örmeye devam edeceğiz. Şimdi bu sıra başta ve sonda iki sıra iki sıra eksilecek. İki sırayı birlikte ördük. Şimdi bu sırayı aynen devam ederek 6 sıraya tamamlıyoruz. Sonrasında birlikte örmeye devam edeceğiz. Eksiltme sırasını 6'ya tamamladık. Baştan itibaren 4 sıra artırma yapmıştık. 4 sıradan sonra 6 sıra eksiltme yaparak şu an 10 sıraya tamamlamış olduk. Bu noktada artık sıramızı bitirdik. Son çift ördüğümüz noktaya, ikincisine çiftimizi ördük. 3 tane tekli bitirdik ve dönüşümüzü yapıyoruz. Hafif ilmeğimizi esnetiyoruz. Tekrar kaydırma sırasına geçiyoruz. Yine ilk noktaya batarak kaydırmamızı yapıyoruz ve diğer noktalara da batarak burada kaydırma yapacağız. Fakat burada kaydırmayı bitirmeyeceğiz. Kaydırmaya devam edeceğiz. Ta ki buradaki sap noktasına kadar. Şimdi şu köşe noktaya kadar devam edelim. Sık iğnelerin bize yakın olan tek kanatlarına batarak kaydırma yapalım. Şu son noktada birlikte devam edelim.